Selamlar arkadaşlar, ben Öğretmen Çocuk. Yine karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere web sitelerdeki pat diye çıkan reklamları engellemeyi öğreteceğim. Çok basit, anlatacağım şekilde yapacaksınız sizler de. Biliyorsunuz web siteye giriş yapıyorsunuz, bir dosya indireceksiniz veya bir haber okuyacaksınız. Oradan reklam çıkıyor, oradan reklam çıkıyor. İşiniz çok uzuyor. Bunu engellemenin çok basit bir yöntemi var. Bunu sizlere gösterdim. Videoyu izleyin sonuna kadar, aklınıza soru takılırsa yorum olarak yazmayı unutmayın. Tek bir ricam var her zaman olduğu gibi, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçelim videoya.
Evet arkadaşlar, sizlere iki yoldan bahsedeceğim. Google'a, web sitelere giriş yaptığımızdaki reklamları engellemek için böylece reklamsız kullanım sağlayacağız. Öncelikle Google'da giriş yaptıktan sonra yeni sekme ekleme butonuna basıyorsunuz. Bu sol tarafta uygulamalar sekmesi var. Buna bastığınız anda uygulamalardan web mağazasına giriş yapmanız gerekiyor. Böyle bir ekran geldiğinde sol üst taraftan mağazada arama yap diyerek istediğiniz eklentiyi arayabiliyorsunuz. Bazı arkadaşlarımızın yeni sekme açtığında bu kısımda uygulamalar sekmesi olmayabilir. Hiç sorun değil. Hemen ne yapacağız? Yine Google'a giriş yapıp Google arama motoruna Google web mağazası yazarsanız açılan sitelerde hemen biraz aşağıda ilk Chrome web mağazasına giriş yapıyorsunuz. Yine zaten bu ekrana gelmiş olacaksınız. Bu konuda da endişeniz olmasın. Hemen ne yapacağız? Mağazada arama yap kısmından eklentimizi arayacağız. Buraya reklam engelleyici yazarsanız direkt bulabilirsiniz aslında. Ya da direkt ismini söyleyeceğim sizlere. AdGuard yazarsanız, AdGuard yazarsanız yine bu uygulamaya erişeceksiniz. Hemen bu uygulamaya tıklıyorsunuz. Zaten bu eklenti Chrome için kullanılan en yaygın eklentilerden biri. Gördüğünüz gibi on milyondan fazla kullanıcı bu eklentiyi kullanıyor. Ne yapacağız? Bu sayfaya geldiyseniz eğer hemen sağ taraftaki Chrome'a ekleye basıyorsunuz. Size böyle bir uyarı gelecek. Buna uzantı ekle diyorsunuz. Şu an denetleniyor. Kısa bir denetlemeden sonra bir dosya inecektir. Endişe etmeyin. Gayet normal, güvenli bir eklenti bu. Bu dosyamız indikten sonra yapılan işlemlerden bahsedeceğim. Şu an Chrome'a ekleniyor. Bu aşamadan hemen sonra zaten sağ üst tarafta eklenti açılıyor otomatik olarak. Şu an gördüğünüz gibi eklentinin web sitesi geldi. Bize bu konuda onay verilmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bu uygulamayı isteyenler için Windows için indirebiliyorsunuz. Ben bunu kullanmıyorum ama Google Chrome için kullanacağım için istenmeyen reklamları engelleyeceğiz. Eklenti ile devam et diyorum. Burada eklenti ayarları var. Bunları kendinize göre ayarlarsınız. Ben bu konuda herhangi bir şey yapmayacağım. Eklenti ayarlarına girdiğimde yine Chrome için ayarlar burada mevcut.
Evet, eklentimiz tamamdır. E, nereden görüntüleyeceğiz peki bu eklentiyi? Hemen sağ üst tarafta bakın bir puzzle parçası gibi bir işaret var. Ona tıklarsanız uzantılara erişebilirsiniz. Buradan adguard reklam engelleyici gözüküyor. Şuradaki pin tuşuna basarsanız da buradaki popüler eklentiler arasında yerini alacaktır. Peki nasıl kaldıracağız? Yine buradaki puzzle butonuna basıyoruz. Buradan reklam engelleyiciyi seçip sağ tıklıyoruz. Hemen aşağıya indiğimizde Chrome'dan kaldır butonuna basarsanız başarılı bir şekilde eklentiyi de kaldırabilirsiniz.